Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Türk İslam devletlerinde hangi ırk ve dinden olursa olsun bilim adamlarının ve sanatçıların ihtiyaçlarını devlet karşılardı. Bakalım, İslamiyet'in yayılmaya çalışıldığı. Arkadaşlar burada İslamiyet'i yaymaya çalıştıklarına dair bir durum yok. Sadece bilimle alakalı bilgiler verilmiş bize. Dolayısıyla bu cümleden birinci öncülü çıkarmamız mümkün değildir. Bilimsel çalışmaların devlet eliyle desteklendiğini ifade edebilir miyiz? Tabii ki. Çünkü bilim adamlarının ve sanatçıların ihtiyaçlarını devlet karşılıyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci öncülümüz doğru olur. Bilim ve sanatın geliştirilmeye çalışıldığı. Evet arkadaşlar, bilim ve sanat gelişsin diye aslında devlet bu şekilde destek veriyordur. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de doğru olur. Bu sebeplerle cevabımız 2 ve 3 yani D şıkkı olur. Karahanlılar döneminde Kaşgarlı Mahmut tarafından ilk Türkçe ansiklopedik sözlük olarak yazılan eser aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki burada cevabımız Divan-ı Lügat-ı Türk olmalı. Bu eser Araplara Türkçeyi öğretmek ve Türk kültürünü tanıtmak amacıyla yazılmıştı. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Divan-ı Hikmet kime aitti arkadaşlar? Hatırlamış olalım. Hoca Ahmet Yesevi'ye aitti arkadaşlar. Atabetül Hakaik ise Edip Ahmet Yükneki'ye aitti. Siyasetname Nizamül Mülk'e, Kutadgu Bilig ise Yusuf Has Hacib'e aitti. Selçuklular dönemine ait mimari eserlerde inceleme yapan bir sanat tarihçisinin aşağıdaki sanat dallarından hangisinin izlerini görmesi beklenmez? Arkadaşlar bakın, mimari eserler diyor, bu noktada dikkat etmeliyiz. Çini olur mu? Olur. Hat olur mu? Olur. Taş işlemeciliği olur. Ahşap işlemeciliği olur arkadaşlar. Bunlar mimari eserlerde görebileceğimiz sanat dallarıdır. Ancak tezhip kitap süslemesi olarak kullanılan bir sanat dalı arkadaşlar. Özellikle el yazması eserlerin süslenmesinde kullanılır. Dolayısıyla mimari eserlerde görebileceğimiz bir sanat dalı olmayacak. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olur. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? Büyük Selçuklular dönemindeki ilki Nişabur'da, daha sonra Bağdat ve diğer önemli şehirlerde açılan Nizamiye medreselerinde öğrencilerin yeme, içme, barınma, kütüphane, ibadet, temizlik, ders araçları gibi bütün ihtiyaçları karşılanmıştır. Zengin vakıf gelirleriyle desteklenen Nizamiye medreseleri mükemmel bir şekilde inşa edilen yapısı ve verdiği kaliteli eğitimle daha sonra kurulan medreselere örnek olmuştur. Peki öncüllerimize bakalım arkadaşlar.
Sosyal devlet anlayışının benimsendiğini ifade edebilir miyiz? Tabii ki. Çünkü sosyal devlet anlayışı arkadaşlar halkın ihtiyaçlarını karşılayan devlet anlayışı demektir. Burada gördüğünüz gibi Nizamiye medreselerinde öğrencilerin yeme, içme, barınma, kütüphane, ibadet, temizlik, ders araçları gibi birçok alanda arkadaşlar ihtiyaçları karşılanmış. Dolayısıyla birinci öncülümüz tabii ki olur. Medrese eğitiminin temellerinin atıldığı, tabii ki verdiği kaliteli eğitimle arkadaşlar daha sonra kurulan medreselere örnek olmuş. Demek ki medrese eğitiminin temellerini atmış. Eğitim ve kültür faaliyetlerinin desteklendiğini tabii ki zaten ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde inşa edilen yapısı, verdiği kaliteli eğitim, öğrencilerin bütün ihtiyaçlarını karşılaması gibi durumlar eğitim ve kültür faaliyetlerinin desteklendiğinin kanıtıdır. Bu yüzden üçüncü öncülümüz de doğru olur. Bu sebeplerle cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olur. Buna göre Yunus Emre'nin eserlerinin daha çok aşağıdakilerden hangisine katkı sağladığı söylenebilir? Milli ve İslami değerleri birlikte yansıtan şiirleriyle Yunus Emre 13. yüzyılın karışıklıklar içerisindeki Anadolu insanında hayranlık uyandırmış ve sosyal huzurun sağlanmasına hizmet etmiştir. Yunus Emre ile birlikte Anadolu'da Türkçe, Türk Edebiyatı ve tasavvufi Türk şiiri daha 14. yüzyılda zirveye ulaşmıştır. Arkadaşlar bakın özellikle Türkçe, Türk Edebiyatı, tasavvufi Türk şiiri diyor. Demek ki aslında milli kültürün gelişmesine katkı sağlamıştır diyebiliriz değil mi? Bakalım sınıf ayrımı ile alakalı bir durumdan bahsedilmiş miydi? Hayır. Milli kültürün gelişmesine zaten cevabımız olmalı. İslam dünyasındaki ayrılıkların giderilmesine dair şiirleri olduğunu ifade edebilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Peki siyasi birlik yine olmaz. Anadolu'ya göçler yaşanmasıyla alakalı bir durumdan bahsedemiyoruz. Yunus Emre'nin eserlerinin biz daha çok milli kültürün geliştirilmesine katkı sağladığını, çünkü Türkçe, Türk Edebiyatı, tasavvufi Türk şiiri gibi alanlarda etkili olduğunu ifade edebiliyoruz. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur. Buna göre yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Büyük Selçuklular döneminde açılan Nizamiye medreselerinde Kur'an ilimleri, edebiyat, fizik, kimya, tarih, coğrafya, felsefe, matematik dersleri okutulurdu. Peki arkadaşlar öncüllerimize bakalım. Din bilimleri ile pozitif bilimlerin bir arada okutuldu. Tabii ki bakın arkadaşlar hem dini bilimler var hem pozitif bilimler var. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru olur. Gayrimüslimlerin de eğitim gördü. Arkadaşlar bu medreselerde kimlerin eğitim gördüğüne dair açık ve net bilgi verilmemiş bize. Bu yüzden ikinci öncülümüz olmaz. Kültürel hayatın gelişimine katkı sağladığı tabii ki arkadaşlar medreseler, okullar kültürel hayatı elbette geliştirecektir. Bu sebeplerle cevabımız 1 ve 3 yani D şıkkı olur.
Askeri müziğin çalınma sayısına bakılarak aşağıdakilerden hangisine yönelik kullanıldığı söylenebilir? Türk müziği Büyük Selçuklu döneminde orduda, sarayda ve birçok mecrada gelişme imkanı bulmuştur. Askeri müzik sultanların kapılarında 5 nevbet, meliklerde ise 3 nevbet çalınmıştır. Bakın arkadaşlar, sultanların yani siyasi otorite olarak daha yukarıda olanların kapısında 5 nevbet, meliklerde yani sultanın erkek çocuklarında ise 3 nevbet çalınmış. Demek ki bu durum siyasi gücü göstermeye yöneliktir, değil mi? Otoriteyi göstermeye yöneliktir. Kültürel hayatla, dayanışma ya da askerleri eğitmeyle zaten bilgisi yok arkadaşlar. Bu durum sosyalleşmeyi de sağlamaz. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olur.